Bronz lambader için bir tanıtım çekimi. Toplamda 7 kollu sehpalı bir modeldir. Açma kapama yeri. Ürünün herhangi bir yerinde, kozmetiğinde herhangi bir problem yoktur, deformesi yoktur. Oldukça eski, hemen hemen 100 yaşını görmüş bir modeldir. Şöyle aksamı, sehpa kısmı oldukça büyük, güzel bir mermeri var. Alt kısımları, etek kısımları, ayakları.
Evet abi.
Ürünümüzde herhangi bir değişmiş ya da bakım görmüş herhangi bir parçası yoktur. Tamamen orijinal bir üründür. Şöyle biraz yakından çekmek istiyorum. Ayaklarındaki işçiliği oldukça güzel. Şöyle hemen bağlantı kısmı. Mermerinde kırık yoktur. Şimdi ürünümüz mum ampulle çalışır. Bakın göstermek istiyorum. Bakın mum ampul bu şekildedir. Elektrik için şu başlıkları sökülür. Duyuları porselendir. Şu şekilde göstermek istiyorum. Ürünümüz aslında bu şekilde açık kullanılan bir modeldir. Yani şu şekildedir. Herhangi bir diğer lambalardaki gibi herhangi bir şapka sistemi yoktur. Fakat şapkalı kullanmak isteyen müşterilerimiz için bakın şöyle ufak şapkalar var. Bunlardan yaptırıp şu şekilde takıp kullanabilirsiniz. Tabii bunların daha büyüğünü yaptırmak mümkün. Bu başka bir lambanın, ben model olarak kullanıyorum sadece. Bunlar bu şekildedir, eskidir. Orijinalinde açıktır. Yani bunlarda herhangi bir şekilde şapka sistemi olmaz. Sadece sizin ihtiyacınıza göre demin gösterdiğim şekilde şapka yapılabilir. Bir de hemen yüksekliğini söylemek istiyorum. Bakın sehpasının yüksekliği 70 santim. Sehpa yüksekliği. Ürünün genel yüksekliği ise ben 1.75 boyundayım. Hemen hemen benim boyumda var. Ürünün bakın genel yüksekliği 1 metre 78 santim, hatta 1 metre 80 santim. Ürünün işçiliği gerçekten çok güzel. Herhangi bir yerinde değişmiş, bakım görmüş hiçbir parçası yoktur. İlk alındığı günkü gibi orijinali korunarak kullanılmış.
Bakın elektrik kablosu da burada. Teşekkürler.